Tabana sabitlenmiş sivri uçlu bir dalga kaynağı su derinliği sabit dalga leğeninde periyodik dalgalar oluşturmaktadır. Dalga leğeni şekildeki ok yönünde sabit süratle hafifçe itilerek kaydırılıyor. Dalga leğeni kayarken oluşan dalgaların üstten görünümü nasıl olur diye sorulmuş. Dalga kaynağı ya da leğen birbirine göre hareketinden dolayı dalgaların dalga boyunda sıklaşmalar ya da seyrekleşmeler meydana gelir. Buna fizikte Doppler etkisi adı verilir. Örneğin kaynağımız sağa doğru hareket ettirilsin. Kaynağımız sağa doğru hareket ettiğinde hareket yönünde dalga boyları küçülürken sola doğru olan dalgaların dalga boyunda artışlar meydana gelir. Kaynağımız sola doğru hareket ettirilirse bu defa hareket yönündeki dalga boyları küçülürken yine diğer tarafa yani sağ taraftaki dalgaların dalga boyu artar. Sorumuzda leğen ok yönünde yani sağa doğru çekilmiş. Bu durumda leğeni sağa doğru çekmek demek kaynağı sola doğru hareket ettirmek demektir. Yani kaynağımız sola doğru hareket ederse sola doğru olan dalgaların dalga boyunda küçülmeler, sağa doğru olan dalgaların dalga boyunda büyümeler meydana gelmesi gerekir. Buna uyan seçeneği incelediğimizde A seçeneğinde soldaki dalgaların dalga boyu küçük, sağdaki dalgaların dalga boyu büyüktür. Cevabımız o halde A seçeneğidir.